Merhaba güneş enerji dostları, merhaba yenilenebilir enerji kaynakları gönülleri. Bugün bir tavuk çiftliğindeyiz. Burada on kilowatt sistem kurduk. on kilowattlık kırk tane üç yüz seksen watt panelimiz var. Ee, yaklaşık saatlik tüketimi bu e, çiftliğin on kilowatt civarında. On kilowattlık sistemi kurduk. Bütün detaylarıyla şey yapacağım. Sadece şurada fan sesi olduğu için kısa süre karşınızda olabileceğim. Daha detaylarını e, ses daha sağlıklı gelsin diye, daha problemsiz gelsin diye kamera arkasına birazdan ben geçeceğim arkadaşlar. Dediğimiz gibi kırk tane panelimiz var. on kilowatt on grid sistem kurduk. Birazdan aşağı invertör de göstereceğiz. O detayları da göstereceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hem sistemimizi aa, gezelim. Gez, küçük gez santralimizi gez, çatı üstü gez santralimizi gezelim. Hem de detaylarını anlatayım. Bir arkadaşımız e, zaten e, Metin Bey de şu cihazın arkasında çalışıyor. Ona bir tadilat yapıyor. Metin Bey e, bir arkadaşımızı arıyor, Hüseyin Bey diye. Ondan sonra o sağ olsun bizi tavsiye ediyor. Diyor ki Pozitif Solar var sana yakın Bursa'da. Burası bir de Mustafa Kemal Paşa arkadaşlar. Buralarda tavuk çiftliği çok fazla. Mesela şu karşıdaki de, şu karşıdakine de kısa sürede yapacağız Allah nasip ederse. Şimdi burada geldik. İlkten testlerimizi yaptık. Baktık on kilowatt gerçekten tüketimi var vatandaşın. on on beş kilowatt. Faz dengesizliği vardı. Faz dengesizliğini çok iyi bir elektrikçi sayesinde çözüldü. Allah razı olsun o arkadaşımızdan. Ee, hemencecik çözüverdi. Şimdi sabit bir on kilowatt civarında enerjisi olduğunu görünce on kilowatt önerdik. İşte on kilowatt iki yüz seksen watt panellerden yaklaşık işte kırk tanesi on kilowatt civarında enerji üretiyor. on on bir kilowatt bandında. Bugün güneşimiz yok. <coughs> Tam testlerini yapamadık ama yaklaşık biz buraya bir aydır gidip geliyoruz. Ha bir de Wi-Fi yoktu burada, internet yoktu. Wi-Fi'yi işte e, Türk Telekom'dan almaya çalıştı. Buradan hat geçiyor ama yine vermediler. Bu sefer mobil Wi-Fi aldı müşterimiz. Ondan sonra mobil Wi-Fi ile uzaktan şimdi izleyecek. Dediğim gibi biz bu projeyi yaklaşık bir aydır gözlemliyoruz. Hatta bu sabah fatura gelmiş. beş buçuk civarında faturası geliyordu. Bu düşmüş üç bin liraya. Daha hem e, Mayıs ayının başındayız. Yaklaşık Mart'ın sonunda gibi kurduk biz bu sistemi. Şöyle hep hava kapalı geçti. Bu sene iki bin yirmi birin havası çok sağlam kapalı geçti. Onun için Böyle e, şey yaptık arkadaşlar. Yani iki bin lira tasarruf çok iyi. Bu yazın e, yazın e, yaklaşık bu yüzde yetmiş, yüzde seksenlere kadar çıkacak bu tasarruf. Ondan sonra güzel güzel kullanacak. Burada e, arkadaşlar <clears throat> en önemli şey on-grid, mesela tavsiye ettiğimiz on-grid invertör kullan, on-grid sistem kullanan müşterilerimize e, öz tüketim oluyor bu. Devlete satış modeli değil. Çift yönlü sayaç yok. Sayaçtan sonra, sayaçtan sonra işlem yaptığımız için sayaçtan sonra işlem yaptığımız için TEDAŞ'la alakalı herhangi bir izin, belge, bir şeye gerek yok. Çünkü sayaçtan sonra tasarruf ediyoruz. Yani biz diyoruz ki şu gördüğünüz yüz metre şey burada, bir tane de bu tarafta var. İki tane burası, aşağıda yaklaşık elli altmış bin tane tavuk var. Bunun e, bütün yemini, besisini, e, şeyini neydi? Hah, Banvit'in, Banvit'in ya da has tavuk mu bilmiyorum. İşte onun veterineri geliyor, yemcisi, bilmem necisi, A'dan Z'ye her şeyle ilgileniyorlar. Vatandaşa diyorlar ki kardeşim sen burada sadece bakım hizmetlerini yapacaksın, başka bir şey yok. Ondan sonra <clears throat> bu şekilde oluyor. On-grid sistemlerde en çok tavsiye ettiğimiz, şimdi gündüz on kilowatt, beş kilowatt sabit gideriniz var ve gündüz kullanıyorsunuz. Ee, herhangi bir problem olmadan uzun yıllar tasarruf edebilirsiniz. Yaklaşık üç veya dört yıl içerisinde amortismanını sağlayıp e, yaklaşık yirmi beş sene, bu panellerin ömrü yirmi beş sene, yirmi beş sene boyunca bedavadan bu işten hizmet alabilirsiniz. Ee, <clears throat> şeyi diyorduk, çift yönlü sayaç, o öz tüketim zaten kardeşim. Şimdi şöyle, e, çift yönlü sayaç takıp devlete satmış olsan devlet senden yaklaşık bir liraya satıp elli kuruştan geri alıyor. elli ya da altmış kuruştan geri alıyor. E şimdi böyle bu şimdi on kilowatt on kilowatt üretti. Saatte on kilowatt tasarruf ediyor. Devletin satacağı paradan size tasarruf ediyor. Otomatikman ne olmuş oluyor? Ee, <laughs> öz tüketim projesi daha avantajlı oluyor. Şeyi de söyledik. Hani bunun ya yasaktı yok bilmem neydi de bilmem ya bir kamyon böyle şehir efsanesi dolanıyor. Artık biz de bıktık. Yine de yılmadan cevap veriyoruz değerli müşterilerimize. Kardeşim sayaçtan sonra işlem yaptığın için herhangi bir problem yok. Şimdi sayaç, TEDAŞ, sen kardeşim burayı bir ay kapattın. Hiçbir şekilde kullanmıyorsun. TEDAŞ sana ne fatura kesecek? İşte beş bin lira gelen yere bin lira fatura kesecek. TEDAŞ sana soruyor mu niye az kullandın diye. <laughs> Tamam, şimdi geldik. Biz şimdi bu cihaz sayesinde tasarruf ediyoruz. Tasarruf ettik. E, TEDAŞ sana sorabilir mi kardeşim? Sen niye tasarruf ediyorsun? Konu ne kardeşim? E, istediğim gibi tasarruf edebilirim. Sayaçtan sonra sen bana karışamazsın. Sayaçtan önce tabii ki bütün yetki ve şeyler TEDAŞ'a ait. Onun için e, öz tüketim projelerinde devletten herhangi bir izne, belgeye almanıza gerek yok arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. beş yüz kilovata kadar herhangi bir izin şey almanıza gerek yok. Allah'a şükür projemizi bitirdik. Yaklaşık bir iki ay oldu. Yeniden videoya girenler olduysa, sonradan videoya giren olduysa, atlayan olduysa söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> biz bu projeyi bir ay önce e, Hüseyin kardeşimiz bize bir müş-, müşteriyi paslıyor. Ondan sonra biz müşterimizle iletişime geçtik. Sonra geldik, sayaçlara baktık, faturasına, tüketimine baktık, her şeyine baktık, anlık tüketimine baktık. Sadece faz dengesizliği vardı burada aksilik olarak. İşte monofaze güçler, farklı güçler vardı. Bunları sağ olsun elektrikçi kardeşimiz çok güzel bir şekilde ayarladı. Ondan sonra geldik, panellerimizi taktık. Hatta bu sabah beş bin lira gelen, beş buçuk altı gibi gelen fatura üç bin liraya düşmüş. Yarı yarıya düşmüş. Bundan sonra güneş daha da, Mayıs ayındayız. Güneş daha da arttığında bu sefer daha sağlıklı tasarruf edecek. Benim de şansıma aşağıda köpek bağırıyor. Arkadaş kimse yok, bir şey yok, insan yok. Yine de bağırıyor mübarek hayvan ya. Bir dur da video çekelim. Kurban olduğumun mahlukatı ya. Yani <laughs> e, Allah izin verirse bu, bu tip KOBİ'ler, mesela bu işletme KOBİ tarzında bir işletme. E, şimdi adamın sanayi dükkanı var ve güneye bakan çatısı var. İşte saat sabit geliri beş kilowatt, on kilowatt, yirmi, otuz, elli, bir megawatt'a kadar sıkıntı yok. Bu öz tüketim projeleri yapılabilir. Öz tüketimi neden tavsiye ediyoruz? Çünkü sayaç, çift yönlü sayaç taktığında çok fazla prosedürü var. Projeyi çiziyorsun, TEDAŞ şu çatıya üç kere çıkıyor. Sonra e, döndük bu tarafa, öz tüketimde öz tüketimde sayaçtan sonra işlem yaptığın için TEDAŞ, MEDAŞ kimse sana karışamıyor. Kimse sana bir şey diyemiyor. Ha, yarın öbür gün karar değiştirdin veya devlet bir kolaylık sağladı. Dedi ki kardeşim çatısında güneye bakan çatısı olanlara ben hibe veriyorum, para veriyorum, panel veriyorum, her şeyini ben veriyorum. O zaman kardeşim geç katıl, zaten sana devlet kolaylık yapmış. Allah'a şükür güzel güzel yapabilirsin. Ama şimdi amortisman süresine bakıyorsun. Bir daire aldın on yıl.
Bir araba aldın zaten beş yılda beş yılda bir araba parası daha ödüyorsun. Vergisi, sigortası, kaskosu, dart, zurt, tüyü, bakımları, maz-, harcadığın mazotu. E bunda abi kırk tane panel koydum bak daha birinci ayda iki bin lira kar etti. E bir dahaki ay dört bin lira kar edecek. dört bin çarpı on desen kırk bin lira. Ya neyse hadi diyelim ki yirmi dört ayda otuz altı ayda amortisman etti. Amortisman yani ödediğin parayı geri aldın. Ömrü çat-, çatıdaki panelleri sildiğin sürece, ne bileyim çok kazmayla direkt saplamadığın sürece buna bir şey olmuyor. Bak damperli cam bir şey olmuyor arkadaşlar. Damperli cam. Üstünde gezin yine kırılmıyor. Kaliteli bir panel, kaliteli bir bizim gibi profesyonel bir e, firmaya denk geldiysen yirmi beş yıl boyunca sana kazanç sağlayacak. Düşünsene ayda dört bin lira para kazan. Şu kırk, bak altmış yetmiş bin liralık bir şey sana ayda üç dört bin lira şey getiri sağlıyor. E bundan daha kaymak, bal kaymak bir iş var mı arkadaşlar? Bal kaymak ya. İnsanlar biraz çekimser kalıyor. Ben de çok zorlanıyorum. Artık anlatıyoruz anlatıyoruz anlamıyorlar. Zorlanıyoruz. Allah'a şükür. Şu panellerdeki panellerin arasındaki açıklar var ya, bak şimdi bu yaklaşık bir elli santim kadar açık. Şimdi burada kayıtlar var. Kayıtları bulup yaptığımız için orayı da açık bıraktık. Normalde yani mesela böyle kırk panelli montajlarda birleştirir usta. İki paneli böyle birleştirir ondan sonra. Ama burada kedi yolu gibi oldu. Biraz önce mesela geldiğimizde biraz kirlenmişti. Toz şu yan tarafta şey yapmışlar, bak şöyle göstereyim. Şurada bir tarla var. Orada toz gelmiş çatıya. Bir güzel yıkadık, temizledik. Oh mis. Şimdi mesela müşterimize zor geliyor. Ya bunu nasıl? Bana vallahi billahi hiç zor gelmiyor. Ben geliyorum çatıya bakıyorum. Aa tozlanmış. Abi diyorum bak biz şimdi yıkacağız. Sen de bizim gibi bundan sonra yıkarsın. Bir başkası inan şu yıkamaya çok manyak paralar alıyor. Çünkü çatı tehlikeli iş. Çatı çünkü bir de ıslak oldu. Buradan aşağı bir bir de çatıdan düşenlerin çoğu yani bel kırılması, kalça kırılması, kafa kırılması o böyle o tip şeylerden oluyor. Ben vallahi hiç gocunmuyorum. Güzel güzel yıkıyorum. Benim işim bu ya. Ben yani yani diyorlar ya insan sevdiği işi yapınca yorulmaz diye. Allah'a şükür. Uf on dakika olmuş. Ana çenemiz açıldı. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. He maşallah demeyi unuttuk arkadaşlar. Eyvah. Herkes bir maşallah desin. Sonra da hepimiz birbirimize dua edelim. Rabbim hepimizin işlerini rast getirsin. Böyle yatırım yapmak isteyenlere Rabbim nasip etsin. Biz de gidelim güzel güzel yapalım. İnsanlar ömür boyu güneşten istifade etsin arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Aşağıya geçeceğiz. Aşağıdaki daha da süper oldu. Ha. Buradan da daha güzel oldu. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sistemimizin alt tarafı bu şekilde. Kompansasyon var burada. Kompansasyon da sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Bir konumunda. Ondan sonra e, bu şekilde invertörümüzü koyduk. Şimdi şu saç e, şeyi birazdan kapatacağız buradan. Kablo bağıyla. Eleman kablo bağı almaya geldi. Bitirdim. Heyecanla size e, şey yapayım dedim. Göstereyim size dedim arkadaşlar. Mesela Power State diyor ki iki, e, iki bin üç yüz watt civarına enerji üretiyor şu anda. E, invertörümüz şu an yani kırk tane panel şu hava modunda. Şöyle bak şimdi hava şu an kapalı. Hiç güneş güneş yok. iki buçuk kilowatt civarında enerji üretiyor. Şimdi içeri geçelim. İçeriden de bağlantılarımız bu şekilde. Tüketimine bakalım arkadaşlar. Tüketimi de on üç, on üç kilowatt bandında tüketimi var. Ondan sonra da aşağısını göstermedim bilerek, bize özel. <laughs> Şimdi invertörün üzerine gerekli uyarıları yaptık. on kilowatt invertörümüz Wi-Fi'ye bağlı bir şekilde çalışıyor. Uzaktan her şeyini izleyebiliyorsunuz. Saatlik üretimi, anlık üretimi. A'dan size bütün verileri, A'dan Z'ye bütün verileri veriyor. Tavuk çiftliğimiz nasıl bir şeymişti? Zaten bilen biliyordur. Bilmeyenler için de şöyle göstereyim. Burada şu şekilde enerji tüketimi oluyor. Çok fazla ışık yanıyor arkadaşlar. Şeyi açsam çok ses gelir mi? Allah. Evet arkadaşlar, tavuk çiftliğimizin içerisine girdik. Herkes bir maşallah desin. Tamam mı? Bak. Allah. Ürkmeyin arkadaşlar. Şimdi burada aydınlatma oluyor. Sabit aydınlatma. yedi yirmi dört yanıyor. Ondan sonra bak karşıda gördüğünüz fanlar var.
Fanlar çalışıyor.
Bak böyle kocaman fanlar var, devasa. Onlar çalışıyor. Ve bunun gibi aynı böyle yüz metre e, şeyden bir, bir kümes daha var bir yan tarafta.
Uzunluğunda bir kümes daha var.
Bu şekilde böyle sulukları, şeyleri A'dan Z'ye böyle bir işletme arkadaşlar. Tekrar diyelim bak, canlı hayvan maşallah diyoruz arkadaşlar. Sakın. Evet. Şimdi bu, bu e, <clears throat> çiftliğin yaklaşık iki tanesi şu an temin baktık ya on üç kilowatt civarında enerji tüketimi var. on kilowattını bizim şey sağlıyor. E, <clears throat> on kilowattını bizim güneşten sağlıyoruz. Geri kalanını da e, şebekeden sağlıyor. Şebeke de burada. Şebeke de Allah'a şükür stabil bir şekilde çalışıyor. Kompansasyon bir konumunda.
Çok şükür kompansasyonunda bir şey yok. Sadece bir kontaktörlerin şeyleri var ya, bu yapışan böyle cız bız yapan. Onlar biraz eski. Onlar düzelince aynı böyle te, bak bu çut çut sesi çıkanlar şu an zızıltı yapan eski kontaktör. Bak sadece tık ses yapıp zırıltı çıkarmayanlar da yeni kontaktör oluyor. Allah'a şükür. Evet arkadaşlar. Sistemimiz bu şekilde. Öz tüketim on kilowatt bu şekilde. Değerli müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel güzel uzun yıllar istifade eder. En kısa sürede amortisman eder. Uzun yıllar istifade eder. Ee, yapabilirsem arkadaşlar video, videoyu editlerken işte e, bu Solarman diye uzaktan izleme takip şeyinin de görüntüsünü de atmaya çalışırım arkadaşlar size. Yaptırmak isteyen arkadaşlar da e, daha sağlıklı gözlemlemiş olur işte. E, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Dünyanın en büyük ve en ucuz enerji kaynağı her gün doğan güneştir. Pozitif solar enerji, güneşli güzel günler dileriz.